Her şeyi mükemmel yapmaya çalıştıkça daha da berbat ediyormuşum meğer bilemedim. Küçük kırgınlıklar kocaman dağlara Görmezden gelinen hatalar dönüşürüz yollara. Söylenmeyen her söz bıçak gibi kesilmiş susuşlara dönüşüyormuş. Ben yapılan her yanlışı alttan almanın sevginin gereği olduğunu inandım hep. Bu yüzden çoğu hatayı sineye çektim. Fakat sineye çektiğim her kusur Göğsüne yer etmiş birer bıçağa dönüştü. Birlikte geçirilecek tek bir saniyenin bile her bir acıyı iyileştireceğini sandım. Bu beni öldürmez dediğim her küçük sıyrık zamanla sarılmayacak kadar derin yaralar haline geldi. Her kötüsü de neydi biliyor musun? Onca zaman yaşadığım her şey kendi kendineymiş meğer. Kendi kendime sevmişim, üzülmüşüm. Kendi kendime yaralanmışım, beklemişim. Keşke zerre kadar bir çabanı görseydim. Keşke zerre kadar sevdiğini hissetseydim. Ancak bunca şey kendi kuruntummuş benim. Duygusuz bir duvarda incelik Beklemişim yosun tutmuş bir taştan Beni anlamasını beklemişim Hata etmişim Yüreğindeki yangın soğudukça Kendi aptallığını daha net görebiliyor insan Sanırım buna soğumak deniyor Ya da uzaklaşmak Sen her ne kabul edersen öyle olsun adı Kısacası hayatının ortasında olduğumu sandığım birinin yüreğinin kıyısında bile değilmişim aslında. Artık hangi okyanusun sularına gelken açmak istersen hiç durma. Çünkü benim kıyılarım bir daha liman olmaz sana. Çünkü benim kıyılarım. Bir daha liman olmaz sana bir daha liman olmaz sana